Allah'ım, bu mübarek Miraç gecesinde, göklerin kapılarının açıldığı, rahmetinin yeryüzüne indiği bu kutlu vakitte, acizliğimle senin huzurundayım. Benim ne sözlerim yeter sana, ne halim layık. Ama sen, kulunun eksikliğine değil, yönelişine bakansın. İşte bu gecede, bütün ağırlıklarımla sana yöneliyorum. Allah'ım, kalbimi senin bildiğin gibi sana açıyorum. İçimde söyleyemediklerimi sen biliyorsun. Sustuklarımı, ertelediklerimi, bastırdıklarımı sen görüyorsun. Kalbimdeki karışıklığı düzene koyacak olan yalnız sensin. Bana kendimden daha yakın olan Rabbim, beni bana bırakma. Allah'ım, bilerek işlediğim günahlarımdan sana sığınıyorum. Bilmeden yaptıklarımdan sana sığınıyorum. Alışkanlığa dönüşmüş hatalarımdan, normalleştirdiğim yanlışlarımdan sana sığınıyorum. Kalbimi karartan, ruhumu ağırlaştıran ne varsa, bu gecede affınla silmeni diliyorum. Tövbe ediyorum Allah'ım. Gerçek bir tövbe ile sana dönüyorum. Allah'ım, beni affet ama sadece affetmekle bırakma. Kalbimi de temizle. Aynı günaha tekrar dönecek bir kalp istemiyorum. Aynı hataya tekrar sürüklenecek bir nefis istemiyorum. Bana günaha karşı güç ver, dirayet ver, uyanıklık ver. Günahı süsleyen değil, çirkin gösteren bir basiret nasip et. Allah'ım, Miraç gecesinde namazı ümmete hediye eden sensin. Namazı bana yük değil, nefes eyle. Namazda aklı başka yerde olanlardan eyleme. Secdede bedenim yerdeyken kalbim senin huzurunda olsun. Namazı terk ettiğim günlerin pişmanlığını içimde bırak ama yeniden başlamanın cesaretini de ver. Allah'ım, kalbimi iman üzere sabit kıl. İmanımı zayıflatan ortamlardan, sözlerden, alışkanlıklardan beni uzak tut. Kalbimi dünyaya aşırı bağlanmaktan koru. Dünyayı elimde tutayım ama kalbimde taşıtmadan yaşat. Bana denge ver Allah'ım. Ne gafletle savrulayım, ne umutsuzlukla çökeyim. Allah'ım, beni nefsime bırakma. Nefsim beni kandırıyor, ben bazen fark edemiyorum. Nefsim beni haklı çıkarıyor, ben yanlışımı savunuyorum. Nefsim beni oyalarla avutuyor, ben asıl olanı erteliyorum. Nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Bana kendimi tanıma feraseti ver. Allah'ım, kalbimde taşıdığım korkuları sana teslim ediyorum. Gelecek kaygısını, geçim endişesini, yalnızlık korkusunu sana bırakıyorum. Bana tevekkül ver. Çabalayayım ama paniklemeyeyim. Kapılar kapandığında umudumu kaybetmeyeyim. Çünkü sen dilediğinde en kapalı kapıyı bile açansın. Allah'ım, bana sabır ver ama beni sabırsızca sınama. Güç ver ama beni gücümün yetmeyeceği yüklerle ezme. Bana dayanma gücü ver ama beni çaresiz bırakma. Sen bilirsin Rabbim, ben neye dayanırım, neye çökerim. Beni bana göre imtihan et. Allah'ım, ailemi sana emanet ediyorum. Anne babama hayattaysa sağlık ve huzur ver. Vefat etmişlerse kabirlerini nurla doldur. Üzerimde hakları varsa affımı kolaylaştır. Onlara karşı kırdığım kalpler varsa onar. Benim de evlatlarıma karşı kalbimi merhametle doldur. Allah'ım, eşim varsa aramıza muhabbet koy. Yoksa hayırlısıyla karşıma çıkar. Kalbimi haramdan koru, gözümü yanlış yollara kaydırma. Beni geçici heveslerle kalıcı pişmanlıklara sürükleme.
Helali bana yeterli kıl. Allah'ım, rızkımı genişlet ama beni azdıracak kadar değil. Daraltma ama isyana sürükleyecek kadar da değil. Helalinden kazanmayı, helalini korumayı nasip et. Rızkımda bereket ver. Azı çoğa çevir, verdiğini hayra vesile kıl. Allah'ım, üzerimdeki dertleri tek tek sana saymıyorum. Çünkü sen hepsini zaten biliyorsun. Ama bil ki Rabbim, ben yoruldum. Güçsüzüm, dayanamıyorum dediğim yerler var. İşte tam oralarda sana sığınıyorum. Bana ferahlık ver. Allah'ım, bu gecede ümmeti Muhammed'i sana emanet ediyorum. Zulüm altında inleyen kardeşlerimize yardım et. Mazlumların ahını yerde bırakma. Kalbi yananlara sabır, eli bağlı olanlara çıkış yolu ver. Birliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Allah'ım, kalbi kırık olanlara şifa ol. İçinde ağlayıp kimseye anlatamayanlara teselli ol. Geceleri yalnız kalanlara dost ol. Umutsuzluğa düşenlerin elinden tut. İntihara sürüklenen kalpleri hayata bağla. Allah'ım, bu gecede ettiğim duaları kabul et. Kabul etmeyecek olsan bile beni razı olan kullarından eyle. Senin takdirine güvenen, hükmüne teslim olan bir kalp ver. Bana düşeni yapmayı, gerisini sana bırakmayı öğret. Allah'ım, son nefesim geldiğinde beni imanla karşıla. Dilimi kelime-i şehadetle aç. Kalbimi korkuyla değil, senin rahmetine umutla doldur. Beni affedilmiş kulların arasına kat. Allah'ım, Miraç gecesinin bereketini hayatıma taşı. Bu gecede hissettiklerimi sabaha bırakma. Beni bu geceden daha temiz, daha bilinçli, sana daha yakın kaldır. Sana geldim Allah'ım. Kapından dönmek istemiyorum. Rahmetinden uzaklaşmak istemiyorum. Beni kabul eyle Rabbim. Amin.